Yüzyıldan fazla bir süre önce Jung'un tanımladığı ve Huberman'ın nörobiliminin nihayet doğruladığı bir örüntü var. Nadir ruhlar doğru kişiyi bulmadan önce çoğu insanın asla anlamayacağı bir hazırlık sürecinden geçerler. Bu bir tesadüf değil, bu bir şans eseri değil, bu evrenin iki insan sonunda karşılaştığında birbirlerine hazır olmalarını sağlamak için kullandığı hassas bir psikolojik ve nörolojik mekanizma. Ağustos 2025'te Andrew Huberman, Lori Gottlieb'i podcast'ine davet etti. O bir psikoterapist ve ilişkiler hakkında yazılmış en önemli kitaplardan birinin yazarı. Ve birlikte bazı insanların neden gerçek aşk için bu kadar uzun süre bekliyor gibi göründüğüne dair anlayışımı değiştiren bir şeyi ortaya çıkardılar. Bu insanların şanssız olması değil, bireyleşme sürecinden geçmeleri gerekiyor. Beyinlerinin yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Yaralarının tanınması gerekiyor. Güçlerinin bütünleştirilmesi gerekiyor. Ve ancak o zaman bu hazırlık tamamlandığında evren doğru kişiyi gönderiyor. Sakin ol. Çünkü şimdi açıklayacağım şey çoğu terapistin sana asla söylemeyeceği bir şey. Jung, eş zamanlılık, sinkronisitade adında bir kavram geliştirdi. Neden ve sonuçtan ziyade anlamla bağlantılı görünen anlamlı tesadüfler. Birini düşünürsün ve o kişi arar. Bir yerin hayalini kurarsın ve ertesi gün oraya gitmek için bir davet alırsın. Büyük bir şeyin olmak üzere olduğunu hissedersin ve gerçekten de olur. Çoğu insan bu deneyimleri rastgele olarak değerlendirir. Ancak Jung onlarca yıl bunları inceledi ve radikal bir sonuca vardı. Eş zamanlılıklar tesadüf değil, senin kendinden daha büyük bir şeyle uyum içinde olduğunun işaretleri ve işte neredeyse hiç kimsenin kurmadığı bağlantı. Eş zamanlılıklar bireyleşme sürecinin kritik aşamalarında önemli ölçüde artar. Psikolojik gelişiminde büyük bir sıçrama yapmaya hazırlanırken anlamlı tesadüfler çoğalır ve bu doğru kişiyle karşılaşmadan önceki dönemi de içerir. Nörobilim şimdi bunun için bir açıklamaya sahip. Derin psikolojik dönüşümden geçtiğinde varsayılan mod ağının Default Mode Network aktivitesi değişir. Bu, öz farkındalıktan, benlik anlatısından, kendini dünyada nasıl algıladığından sorumlu beyin ağıdır. Bu ağ yeniden düzenlendiğinde daha önce fark edilmeyen örüntüleri algılamaya başlarsın. Anlamlı bağlantılara karşı daha duyarlı hale gelirsin. Her zaman orada olan ancak beyninin gürültü olarak filtrelediği işaretleri fark edersin. Yani evren daha fazla eş zamanlılık göndermeye başlamıyor. Sonunda onları görmeye hazırsın ama her şeyi değiştiren çok önemli bir detay var.
Jung, nadir ruhların, yüksek hassasiyete ve psikolojik derinliğe sahip kişilerin uyumlu ortaklar bulmadan önce genellikle uzun süren yalnızlık dönemleri geçirdiğini gözlemledi ve bu bir kusur değil, bu sürecin bir özelliği. Bu insanlar yüzeysel bağlantılarla yetinemezler. Daha fazlasına ihtiyaçları var ve bu daha fazlasını çekmek için önce o daha fazlası olmaları gerekiyor. Elif Perel, Esther Perel, Ekim 2025'te Huberman'ın bir diğer konuğu, bunu asla unutamayacağım bir şekilde açıkladı. Sağlıklı ilişkilerin mükemmel kişiyi bulmakla ilgili olmadığını söyledi. Başka biriyle birlikte gelişmekle ilgili olduğunu söyledi. Ve birlikte gelişebilmek için önce kendi gelişimine başlamış olman gerekir. Bu adımı atlayan insanlar, genişlemek yerine sınırlayan ilişkilerde sona ererler ve evren nadir ruhlara bunu yapar, önce onları gelişmeye zorlar. Onları acı verici görünen, ancak aslında doğru kişi geldiğinde ihtiyaç duyacakları nitelikleri geliştiren durumlara sokar. Bu bilgiyi sakla, çünkü belirli işaretleri açıkladığımda çok daha anlamlı olacak. Bu hazırlık döneminde nörolojik olarak ne olduğunu sana açıklayayım. İnsan beyni yeni sinirsel bağlantılar oluşturarak kendini yeniden düzenleme yeteneği olan nöroplastisite adı verilen bir kapasiteye sahiptir. Bu kapasite çocuklukta daha yüksektir ancak asla tamamen kaybolmaz ve belirli deneyimler onu yoğun bir şekilde yeniden etkinleştirebilir. Huberman Kasım 2025'teki sosyal bağlar hakkındaki bölümünde sosyal denge, homeostasis social dediğimiz bir şeye sahip olduğumuzu açıkladı. Tıpkı vücudun sıcaklığı ve şeker seviyelerini düzenlemesi gibi beyin de bağlantı ihtiyacımızı düzenler. Uzun süre izole kaldığımızda belirli devreler etkinleşerek bağlantı arama dürtüsü yaratır. Ama işte ilginç olan bu dürtü kör değil, yalnızlık sırasında yaşadığımız deneyimlerle şekilleniyor. Yalnızlık döneminde içsel çalışma yaptıysan, gölgelerinle yüzleştiysen, kendini tanıma geliştirdiysen, o zaman sosyal denge seni bağlantı aramaya ittiğinde farklı bir bağlantı türü arayacaksın. Sadece boşluğu doldurmak için herhangi bir şeyi kabul etmeyeceksin. Aynı gelişim düzeyinde olan birini bulduğunda anında tanıyacaksın. Jung buna bireyleşmeye devam edebileceğin kişiyi bulmak dedi.
Seni tamamlayacak birini bulmakla ilgili değil. Birlikte büyümeye devam edebileceğin birini bulmakla ilgili ama işte akademinin bilmeni istemediği şey, nadir ruhların geçtiği hazırlık rastgele değil. Jung'un haritasını çıkardığı ve nörobilimin doğruladığı belirli bir örüntüyü izliyor. Her biri kendi işlevine sahip, her biri seni gelecek ilişkinin farklı bir yönüne hazırlayan farklı aşamalar var. İlk aşama çözülme, dissolution. Kendin ve ilişkiler hakkında bildiğini sandığın her şeyin çökmeye başladığı zamandır. Eski ilişkiler sona erer. Aşk hakkındaki inançlar sorgulanır. Ayağının altından kayıyormuş gibi hissedersin. Çoğu insan bu aşamaya direnir. Eskisi gibi olmaya çalışırlar. Ancak nadir ruhlar sadece sezgisel olarak bile olsa bu çözülmenin gerekli olduğunu anlarlar. Önce zemini temizlemeden yeni bir şey inşa edemezsin. İkinci aşama gölgeyle yüzleşme, confronto com a sombra. Jung, hepimizin bastırdığımız, kabul edilemez bulduğumuz ve bilinçaltına ittiğimiz parçaları olduğunu keşfetti. Bu parçalara gölge adını verdi ve gerçekten derin bir ilişkiye sahip olmadan önce gölgeni bütünleştirmen gerekir. Çünkü bütünleştirmediğin her şeyi yansıtırsın. Terk edilme korkunla yüzleşmediysen bunu partnerine yansıtırsın. Öfkeni bütünleştirmediysen en az hak edene patlarsın. Üçüncü aşama benlikle yeniden bağlantı, reconnexion com o self. Eski yapıları çözüp gölgeyle yüzleştikten sonra gerçekte kim olduğunuza yeniden bağlanmanız gerekir. Ailenizin olmanızı istediği kişi değil, toplumun beklediği kişi değil ama otantik özünüz. Jung buna büyük B ile benlik adını verdi ve psişenin merkezi, bilinçli ve bilinç dışı arasındaki denge noktası. Benlikle bağlantı kurduğunuzda başka birinin sizi tamamlamasına gerek duymazsınız. Zaten tamamlanmışsınızdır ve paradoksal olarak sizi gerçek bir ilişkiye hazır hale getiren şey de budur. Nörobilim bu aşamaların her birini doğrular nitelikte. Çözülme aşamasında çalışmalar amigdalada ve ön singulat kortekste aktivite artışı olduğunu gösteriyor. Bu bölgeler belirsizlik ve duygusal acı işlemeyle ilişkili, gölgeyle yüzleşme aşamasında öz yansıtma ve çelişkili deneyimlerin entegrasyonundan sorumlu olan medial prefrontal korteksin aktivasyonu söz konusu. Benlikle yeniden bağlantı aşamasında ise Araştırmacılar beyindeki farklı bölgeler arasında daha fazla tutarlılık gözlemliyor. Sanki beyin nihayet bütünleşik bir şekilde çalışıyormuş gibi. Sakin olun. Çünkü şimdi hazırlığın sona erdiğinin belirli işaretlerini açıklayacağım. İlk işaret, yalnızlığınızın niteliğindeki bir değişimdir. Hazırlığın başında yalnızlık acı verir. Doldurulması gereken bir boşluk gibi gelir. Ancak süreçte ilerledikçe yalnızlık dönüşür. Yokluk olmaktan çıkar, varlık haline gelir. Kendi şirketinizden hoşlanmaya başlarsınız, çaresizce bağlantı aramayı bırakır ve kendinizle bağlantı kurduğunuzu hissetmeye başlarsınız. İkinci işaret, eş zamanlılıklarda bir artıştır. Daha önce açıkladığım gibi, önemli bir geçişe ne kadar yaklaşırsanız, o kadar çok anlamlı tesadüf ortaya çıkar. Tekrarlayan sayılar görmeye başlarsınız. Tam olarak ne düşündüğünüzü söyleyen insanlarla karşılaşırsınız. Sizin için özel olarak tasarlanmış gibi görünen fırsatlar elde edersiniz. Bunlar tesadüf değildir. Yeni bir gerçeklik seviyesiyle uyum sağladığınızın göstergeleridir. Üçüncü işaret, gerçekten ne istediğiniz konusunda ani bir netliktir. Hazırlığın büyük bir bölümünde kafa karışıklığı vardır. Bir partnerde tam olarak ne aradığınızı bilemezsiniz. Ancak hazırlık sona erdiğinde bu netlik doğal olarak ortaya çıkar. Artık istenen özelliklerin listesini yapmanıza gerek yoktur. Sadece bilirsiniz ve bu bilmek rasyonel zihinden daha derin bir yerden gelir. Dördüncü işaret, zamanlama ile ilgili bir huzur duygusudur. Başlangıçta neden bu kadar uzun sürdüğünü sorgularsınız. Aşkı kolayca bulan başkalarıyla kendinizi kıyaslarsınız. Kendinizde yanlış olan ne olduğunu merak edersiniz. Ancak hazırlık tamamlandığında bu endişe ortadan kalkar. Her şeyin doğru zamanda gerçekleştiğini anlarsınız. Sürece güvenirsiniz ve bu güven kör değildir. Aşamaları geçmiş ve dönüşmüş olarak ortaya çıkmış olmanın deneyiminden gelir. Beşinci işaret ve belki de en önemlisi, aramayı bırakır ve bulunmaya başlarsınız. Hazırlığı tamamlamış olan nadir ruhlar, doğru kişiyi bulduklarında aramadıklarını sürekli olarak bildirirler. Aktif aramaktan vazgeçmişlerdi. Kendi hayatlarına, kendi amaçlarına, kendi evrimlerine odaklanmışlardı. Ve tam olarak bu arayış içinde olmadıkları durumda doğru kişi ortaya çıktı.
Andrew Huberman bunu sinir sistemi açısından açıklardı. Bir şeyi çaresizce aradığınızda sempatik sinir sisteminiz aktiftir, av modundasınızdır ve bu durum belirli durumlar için yararlı olsa da nadir ruhların aradığı türden derin bağlantıları iter. Aramayı bıraktığınızda parasempatik sinir sisteminiz devreye girer. Bir alıcılık, bir açıklık durumuna girersiniz. Ve bu durum manyetiktir. Aynı bilinç seviyesinde olan insanları doğal olarak çeker. Size bu süreci gösteren 3 hikaye anlatayım. İlki, 10 yılını yalnız geçirmiş 38 yaşındaki bir adamın hikayesi. Gençliğinde ilişkileri olmuştu ama hiçbiri işe yaramadı. Kendinde temelde yanlış bir şey olduğunu düşünmeye başlamıştı. Ancak bu 10 yıl boyunca bilinçli olarak fark etmeden hazırlığın tüm aşamalarından geçti, çocukluk travmalarıyla yüzleşti, amacıyla uyumlu bir kariyer geliştirdi, kendinden hoşlanmayı öğrendi ve sonra asla birini bulamayacağı olasılığıyla barıştığında o ortaya çıktı. Tamamen sıradan bir durumda hemen tanıdı. Yıkıcı bir tutku değildi. Derin bir tanımaydı. Sanki zaten birbirlerini tanıyorlarmış gibi 3 yıldır birlikteler ve ilişkilerini hayal bile edemeyeceği bir şey olarak tanımlıyor. İkinci hikaye, 45 yaşındaki bir kadının hikayesi, boşanmayla sonuçlanan 2 evlilik geçirmişti. İkincisinden sonra ilişkilerin kendisine göre olmadığına karar verdi. Kariyerine, arkadaşlıklarına, kişisel gelişimine odaklandı. 3 yıl boyunca Jungçu terapi gördü. Nesiller öncesinden gelen kalıplarla yüzleşti ve 50. yaş gününü kutlamak için tek başına yaptığı bir seyahat sırasında biriyle tanıştı. Bir kafede okuduğu bir kitap hakkında konuşmaya başlayan bir yabancı, saatlerce konuştular ve daha önce hiç hissetmediği bir şey hissetti. Önceki ilişkilerin heyecanı değildi, sakinlikti, güvendi, tanımaydı. Geçen yıl evlendiler. Üçüncü hikaye, belki de en açıklayıcı olanı, her zaman partner bulmakta kolaylık yaşamış. Ancak birkaç aydan uzun süren bir ilişki sürdürememiş 26 yaşındaki genç bir adamın hikayesi. Yakışıklı, başarılı, karizmatikti ama her zaman bir şeyler ters gitti. 24 yaşında bir çöküş yaşadı. İnşa ettiği her şey çöktü. İşini, kız arkadaşını, dairesini kaybetti. Ve sonraki 2 yıl boyunca ruhun karanlık gecesi olarak tanımladığı şeyi yaşadı.
Sahip olduğunu bile bilmediği korkularla yüzleşti. Babasından, büyük babasından asla gerçekten bağlantı kurmayı öğrenememiş nesiller boyu erkeklerden gelen davranış kalıplarını tanıdı. Ve bu aşamadan çıktığında farklı bir insandı. Bundan sonra tanıştığı ilk kadın eşi olduğu yer öncekilerden farklı olduğu için değil, çünkü o farklıydı. Bu hikayeler Jung'un yazdığı ama çok az kişinin anladığı bir şeyi gösteriyor. İki insan doğru zamanda kendi hazırlıklarını tamamladıktan sonra karşılaştıklarında, karşılaşmanın farklı bir niteliği vardır. Romantik kültürün yücelttiği ateşli tutku değildir. Karşılıklı bir tanımadır. Bunun kaçınılmaz olduğuna dair bir his, mantığın ötesindeki bir yerden gelen bir kesinlik. Nörobilim bu konuda büyüleyici bir bakış açısı sunuyor. Araştırmacılar, derinden tatmin edici ilişkileri olan çiftlerin nöral senkronizasyon kalıpları gösterdiğini keşfettiler. Birlikte olduklarında beyin dalgaları kelimenin tam anlamıyla uyum sağlıyor. Ancak bu senkronizasyon herkesle gerçekleşmiyor. Her ikisinin de önce belirli bir iç tutarlılık düzeyi geliştirmiş olmasını gerektiriyor. Kendiniz kaostaysanız başkasıyla senkronize olamazsınız. Ancak Huberman'ın aşkın bilimi üzerine 59. bölümde açıkladığı ve doğrudan Jung'un keşfettiği şeyle bağlantılı olan çok önemli bir şey var. Çocuklukta oluşan ve yetişkinlikte nasıl ilişki kurduğumuzu tamamen şekillendiren dört tür bağlanma olduğunu açıkladı. Tutarlı ve duyarlı bakıcılara sahip olunan güvenli bağlanma. Bakıcıların tutarsız olduğu kaygılı, çelişkili bağlanma. Bakıcıların mesafeli veya reddedici olduğu kaygılı, kaçınmacı bağlanma ve bakıcıların hem rahatlık hem de korku kaynağı olduğu dağınık bağlanma. Büyüleyici olan şey, çocuklukta bakıcılarımızla kurduğumuz sinirsel devrelerin, yetişkinlikte romantik olarak bağlantı kurmak için kullandığımız devrelerle aynı olması. Bu, çocuklukta güvensiz bağlanma yaşadıysanız, bu kalıpları yetişkin ilişkilerinde tekrarlayacağınız anlamına gelir. Bu devreleri yeniden düzenlemek için bilinçli bir çalışma yapmadığınız sürece ve işte Jung ile bağlantı, onun haritasını çıkardığı bireyleşme süreci, bu devreleri yeniden düzenlemek için gereken çalışma tam olarak budur. Gölgenizle yüzleştiğinizde çocukluktaki bağlanma yaralarıyla yüzleşiyorsunuz. Benlikle yeniden bağlantı kurduğunuzda kendinize güvenli bir bağlanma yaratıyorsunuz ve bu içsel güvenli bağlanma başkasıyla güvenli bağlanma yaratmanızı sağlar. Huberman ayrıca pozitif yanılsama dediği bir şeyden de bahsetti.
Aşık insanların partnerlerini nesnel gerçekliğin haklı çıkaracağından daha olumlu gördüğü nörolojik bir fenomen. Uzun zamandır bu, kendini kandırma gibi olumsuz bir şey olarak görülüyordu. Ancak son araştırmalar, belli bir düzeyde pozitif yanılsamayı sürdüren çiftlerin daha uzun ömürlü ve tatmin edici ilişkileri olduğunu gösteriyor. Jung bunu farklı bir şekilde açıklardı. Derin bir bağlantımız olan birini bulduğumuzda o kişiye arketipler yansıttığımızı söylerdi. Onda idealize edilmiş animusu veya animayı görürüz ve bu projeksiyon mutlaka bir sorun değildir. Bir bütünleşme sürecinin başlangıcı olabilir. Zorluk, ilişkinin derinleşmesi için bu projeksiyonu yeterince uzun süre sürdürmek ve ardından yavaş yavaş projeksiyonu geri çekip kişiyi gerçekten olduğu gibi görmektir. Bu geçişi atlatan ilişkiler olağanüstü derecede derin hale gelir. Nadir ruhlar bu süreçten farklı şekilde geçerler. Çünkü partnerlerini bulmadan önce bütünleşme çalışmasının bir kısmını zaten yapmışlardır. İlk projeksiyon daha az yoğundur, aynı şekilde idealize etmezler, tanirlar ve bu tanıma farklı bir niteliğe sahiptir. Daha sakin, daha derin, daha kalıcı. Şimdi size hazırlanmayı hızlandırmak için pratik bir protokol vereyim. Bu sihir değil, uygulamalı nörobilim ile Jung bilgeliğinin birleşimidir. İlk olarak aktif imgelem uygulayın. Bu, Jung'un kendi içinizin bilinçsiz kısımlarıyla diyalog kurmak için geliştirdiği bir tekniktir. Günde 15 dakika ayırın, rahatlama durumuna geçin ve kendinizin bir parçasını ortaya çıkmaya davet edin. Bu, yakınlık korkunuz, yaralı iç çocuğunuz, gölgeniz olabilir. Hiçbir şeyi zorlamayın. Sadece neyin ortaya çıktığını gözlemleyin ve onunla diyalog kurun. Bu süreç bütünleşmeyi önemli ölçüde hızlandırır. İkincisi, rüyalarınıza dikkat edin. Jung, rüyaların bilinç dışından gelen mesajlar olduğuna inanıyordu. Yatağınızın yanında bir rüya günlüğü tutun. Uyandıktan sonra hatırladığınız her şeyi not alın. Zamanla kalıpları görmeye başlayacaksınız. Ve bu kalıplar henüz bütünleştirilmesi gerekenleri ortaya çıkaracaktır. Üçüncüsü, sosyal dengeyi bilinçli bir şekilde geliştirin. Huberman, bağlantıya ihtiyacımız olduğunu, ancak bağlantı türünün önemli olduğunu açıkladı.
Hazırlık sırasında sizi büyümeye meydan okuyan bağlantılar arayın. Sizi durgun tutan bağlantılar değil, kalıplarınızı sorgulamanıza neden olan arkadaşlar. Sizi rahatlık alanınızdan çıkaran sohbetler. Bu, doğru kişiyi bulduğunuzda kullanacağınız sinirsel devreleri şekillendirecektir. Dördüncüsü, kontrollü rahatsızlığa maruz kalın. Nöroplastisite, yenilik ve zorluklarla etkinleştirilir. Sizi biraz korkutan şeyler yapın. Yalnız seyahat edin. Çok büyük görünen bir projeye başlayın, kaçındığınız zor konuşmalar yapın. Üstesinden gelinen her rahatsızlık, derin bir ilişkide ihtiyacınız olacak dayanıklılık devrelerini güçlendirir. Beşincisi, alıcılığa pratik yapın. Nadir ruhlar, kendilerini anlamayan bir dünyaya karşı korunma olarak genellikle defansif bir duruş geliştirirler. Ancak bu savunma o kadar çok istedikleri bağlantıyı engelleyebilir. Bilinçli olarak açık olmaya pratik yapın. İnsanların gözlerinin içine bakın. Görülmenize izin verin. Bu, sinir sisteminizi derin bağlantıları çeken alıcılık durumuna yeniden programlayacaktır. Ve işte eş zamanlılıklar ve ilişkiler hakkında çok az insanın anladığı bir şey. Kasım 2024'te konuyla ilgili dünyanın en büyük uzmanlarını bir araya getiren Beyond Jung Living Synchronicity adlı bir etkinlik gerçekleşti. En önemli sonuçlardan biri eş zamanlılıkların sadece pasif işaretler olmadığı idi. Kasıtlı olarak geliştirilebilirler. Otantik benliğinizle uyumlu bir şekilde yaşadığınızda, mantıksal anlam ifade etmese bile sezginizi takip ettiğinizde, acı verici olsa bile sürece güvendiğinizde hayatınızdaki eş zamanlılıkların sıklığını artırırsınız ve buna ilişkisel eş zamanlılıklar da dahildir. Derin anlamlı olduğu ortaya çıkan görünüşte rastgele karşılaşmalar, bakış açınızı değiştiren yabancılarla sohbetler, hayatınızı dönüştürecek biriyle tanışmak için doğru zamanda doğru yerde olmak. Bunlar tesadüf değildir. İçsel çalışma yoluyla geliştirdiğiniz bir uyumun tezahürleridir. Peki, evren doğru kişiyi göndermeden önce nadir ruhlara ne yapar? Onları içsel tutarlılık geliştirmeye zorlar. Onları büyüme gerektiren durumlara sokar. Kendi başlarına tam olmayı öğrenene kadar onları yalnız bırakır ve ancak o zaman kendilerini eksiksiz hissetmek için başka birine ihtiyaçları kalmadığında bu eksiksizliği paylaşabilecekleri birini gönderir.
Şimdi hangi aşamada olduğunuzu merak ediyor olabilirsiniz. Çözülmede mi, gölgeyle yüzleşmede mi, benlikle yeniden bağlantıda mı, yoksa hazırlığın tamamlandığının son işaretlerinde mi olduğunuzu? Gerçek şu ki, buna sadece siz cevap verebilirsiniz. Ancak size bir gösterge verebilirim. Bu videoyu buraya kadar izliyorsanız, bu içerik sizde derin bir şekilde yankı uyandırıyorsa, çünkü siz o nadir ruhlardan birisiniz. Ve eğer o ruhlardan biriyseniz, hazırlık süreci bilinçli olsanız da olmasanız da devam ediyor demektir. Sahip olduğunuz tek seçim direnip direnmemek. Direnirseniz süreç daha uzun sürecek ve daha acı verici olacaktır. İşbirliği yaparsanız, evreleri acıtsalar bile kucaklarsanız süreç hızlanır ve hazırlık ne kadar çabuk tamamlanırsa sizin için hazırlanmakta olan kişiye o kadar çabuk mıknatıs gibi çekici gelirsiniz. Çünkü çoğu insanın anlamadığı şey bu. Sadece siz hazırlanmıyorsunuz. Bir yerlerde birileri de aynı süreçten geçiyor. Bu beni Jung'un yazdığı ama nadiren tartışılan bir şeyi açıklamaya götürüyor. O, zamanı ve mekanı aşan insanlar arasında arketipsel bağlantılar olduğuna inanıyordu. İki insan karşılaşmaya yazgılı olduğunda, henüz birbirlerini tanımıyor olsalar bile, onları çeken bir tür manyetik alan vardır. Bu alan, her ikisi de bireyleşme yolculuklarında ilerledikçe güçlenir. Nörobilim bunu henüz tam olarak açıklayamıyor. Ama biyolojik sistemlerdeki kuantum dolanıklığı üzerine büyüleyici araştırmalar var. Bu da yerel olmayan bağlantıların var olabileceğini gösteriyor. Bu, dünyanın zıt taraflarındaki iki insanın bilimin hala anlamaya çalıştığı bir düzeyde bir şekilde bağlantılı olabileceği anlamına geliyor. Nadir ruhların karşılaşmadan önce deneyimlediği eş zamanlılıklar, bu önceden var olan bağlantının tezahürleri olabilir. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Bu içsel çalışmanızı yaparken, gölgelerinizle yüzleşirken ve benliğinizle yeniden bağlantı kurarken, sadece kendinizi hazırlamadığınız anlamına geliyor. Siz kelimenin tam anlamıyla doğru kişiyi kendinize daha yakın çekiyorsunuz. Bütünleşmenize doğru attığınız her adım evrende yankılanan bir sinyaldir ve size yazgılı olan kişi bilinçsizce olsa bile bu sinyalleri alıyor. Elif Perel, Huberman ile olan bölümde Eş seçimlerimizi benzersiz, yara ve güçlü yönlerimizin nasıl etkilediğinden bahsetti. Sıklıkla iyileşmemiş yaralarımızı tetikleyen, yıkıcı kalıpları tekrarlayan insanlara çekildiğimizi açıkladı. Ama iyileşme işini yaptığımızda bu çekim değişir. Travmalarımızı tekrarlayan insanlara çekilmek yerine büyümeye devam etmemize yardımcı olabilecek insanlara çekilmeye başlarız. Evrenin hazırlığı tamamlayan nadir ruhlara verdiği gerçek hediye budur. Sadece doğru kişi ortaya çıkmaz. Doğru kişi doğru görünür. Artık yoğunluğu uyumlulukla karıştırma karışıklığı yok. Artık gerçeklik yerine potansiyele aşık olma eğilimi yok. Netlik var, tanınma var, sonunda evde olma hissi var. Birisi kendi gölgeleriyle yüzleşiyor, kendi benliğiyle yeniden bağlantı kuruyor, kendi içsel tutarlılığını geliştiriyor ve her ikisi de hazır olduğunda evren sizi aynı anda aynı yere koymanın bir yolunu bulacaktır. Bu kaçınılmazdır. Eş zamanlılık bunu garanti edecektir. Şimdi Jung ve Huberman'ı çok az kanalın yapmaya cesaret ettiği bir şekilde birleştiren bir bilgi aldınız. Bir asır önceki derin psikoloji 2025'in nörobilimi tarafından doğrulanmıştır. Eğer bu açıklama içinizde bir şeye dokunduysa, dinlerken bir tanıma hissettiyseniz, süper teşekkür sadece finansal destek değildir. Bu sizin bu bağlantıları ortaya çıkarmaya devam et demenizdir. Ve eski bilgelik ile modern bilim arasındaki bir sonraki köprüyü finanse etmenizdir. Altın kalbe tıkladığınızda kişisel gelişimin gerçek aşka giden yol olduğunu anlayan bir topluluğun parçası olursunuz. Şimdi yorumlarda bana anlatın. Şimdiye kadar deneyimlediğiniz en çarpıcı eş zamanlılık neydi? Çözülme, gölgeyle yüzleşme mi? Yoksa benlikle yeniden bağlantı aşamasında mısınız? Yoksa zaten son işaretlerde misiniz? Büyük bir şeyin olmak üzere olduğunu mu hissediyorsunuz? Hikayenizi okumak istiyorum. Çünkü paylaşılan her hikaye bu süreçte yalnız olmadığınızın bir teyididir. Ve kim bilir, sizin için hazırlanmakta olan kişi aynı yorumları okuyor olabilir. Evren gizemli yollarla çalışır ama bir şey kesin. Buraya kadar geldiyseniz siz nadir bir ruhsunuz. Ve nadir ruhlar her zaman birbirlerine giden yolu bulurlar. Mesele asla kişinizi bulup bulamayacağınız olmadı. Mesele her zaman ne zaman hazır olacağınız oldu. Ve içsel çalışmanıza devam ettiğiniz her gün o an yaklaşıyor.